Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ve yanımda pro bir adam var. Arkadaşlar seviyesine bakmayın, yan hesabı. İnsanlar böyle, nasıl diyeyim, insanlar onun seviyesini görüp gelmemezlik yapmasınlar diye yan hesabına geçti. Bir zıplayalım. Zıplayalım. Şu anda as şey Discord'umda. Ama tabii ki onu <laughs> gösteremiyoruz. Gel, gel. Şu an duyuyor beni ama sesini duyamıyoruz. Sesini duyurmak istemiyor arkadaşımız. <laughs> Bir chatten yazsın bakalım, ne yapıyorsun? Bir soralım. Ne yapıyorsun? <laughs> Sanki şey yapıyoruz ya. Sanki ChatGPT'ye soru soruyor ya. İyi yazdı. Tamam, o zaman iki ve ikiden başlayalım. Gel. Chat'i kapatayım da küfür müfür yazan mı vardır belki. Bekliyoruz. Şimdi adam bekliyoruz. Evet, birisi geldi. Biz maça girince yine yeniden başlatacağım. Arena, arena istedi. Ben de arenaya oy vereyim o zaman. yüzde elli yüzde elli tamam. Arenaya geldi. Arkadaşlar şimdi bende bunlar var. Ne alayım? Minigun alıyorum. Sonra şunu alayım. Bu video yardım istiyorum. Yan hesap olduğu için biraz eşyaları falan kötü. Ama lazımdı çünkü biz başka bir video daha denedik. Gerçekten hiç gelen olmuyor. O yüzden yan hesabına geçmek zorunda kaldı. Ya iki, iki tutturamadık diye biz de iki bata sanmayın ha. <laughs> Nasıl öldün ya? Ne ne? Arkadaşlar odak oynadığım için çok konuşamıyorum. Kusuruma bakmayın.
Ha bak bundan sonra sen yetmiş dokuzlukla ben altmışlıkla. Zaten iyi oynuyorsun. Arkadaşlar duyuyor bu arada beni. <laughs> Kendim konuşmuyorum. Ama ikisinin de karakteri aynı. Nasıl anlayacağız? Bu altmışlık sanırım. Aynen. Kolay oluyor. Yan hesap çok kasmadığı için çok da eşyası yok. Ama yine iyi oynuyor. Hop, ne oluyor lan? <laughs> Kolay bir şekilde yine yendik. Aslında yine demeyeyim. Çünkü ilk maç. İlk maç dört dakika. Güzel gidiyoruz. Bu, bu videoyu on dakika falan yaparım. Ha burada. <laughs> Arkadaşlar böyle iyi oynayan kişileri daha fazla görmek isterseniz ya da şu anda çağırdığım kişiyi ad vermiyoruz. Şu anda çağırdığım pro'yu daha fazla görmek isterseniz like atın, abone olun, yeterli. Yine mi bu adamlar ya, yeter. Sen gel kanka. Oğlum bu kim? Aynı değil mi? Aynı. <laughs> O gelen de yok ki. Böyle yüz seviyelik adamlar falan gelse. Ha şom ağzımı ya. Ha tamam tamam tek. <laughs> Oğlum hava hava yapmak için söyledim, gerçek oldu. Ne oluyor? Minigun mı yok. Bundan alıyoruz. Bundan, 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 bundan. Hah. Nerede? Oğlum adamı görmüyorum. Ha tamam. <laughs> Şimdi sıra bende.
Hop, o ne? Adam havai fişek fırlatıyor. Rahat bir şekilde yeniyoruz. Videonun yedinci dakikası. Güzel gidiyoruz. Arkadaşlar bakmayın diye, yani videoyu kaçırmayın diye arada dakikaları söylüyorum. Böyle de bir YouTuber'ım. Hocam. Bizim adam ölmüştü. Ay. Ya. Anlamadım. Bir şey yazmış da <laughs> çabuk gitti. Bekle. Okuyacağım onun şeyleri. Maç bitsin mi bir daha yazsana, ben okuyamadım. Çok geç fark ettim. He, ateş kullanıyor diyor. Ha. Yani evet. Aynen ya, öbür hesapta var yani, öbür hesapta var da. Aynen yan hesap bu. Öbür hesap gerçekten güzel arkadaşlar, bir baktım. Ama ondan işte gelmiyor, biz denedik. Neyse bir düzgün oynayalım. Hop! Ablacım ne oluyor ya? Ben nasıl öldüm? Sen ateş kullansan tamam. Ateş mi minigun mı? Ateş mi minigun mı? Dur bir ateş kullanayım. İşte tamam, ateş demiş zaten. Ya şimdi de adam minigun'a geçti. Ben ne anladım bu işten? Adam duyuyor mu acaba, bizim aramada mı şu an? Bu el son olsun. on dakikaya zaten ulaşıyor. Çok uzun videolar atmaya çalışmıyorum. Şimdi de.
Seni boostluyor muyuz? Hayır, yok, boostlayamıyoruz. Hayır. Kazandık. Adam bir şeyler basıyor biz. Oğlum adam tek kişi bizi zorluyor ya. Yenmemiz lazım. Minigun alayım, yenmemiz lazım. Heh, yendik yendik. Arkadaşlar bu da son olsun. Yani bu elin sonu. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.